B Kafe hakikaten bizim için de önemli. Tabii sevgili dostum, arkadaşım Nuri Kolaylı sağ olsun. Onu da teşekkür ediyorum, kendisini alkışlayalım. Ee, Bursa Gazeteciler Cemiyeti olarak destek de katkı da sağladı kira konusunda da bize. Tabii burada programla ilgili gelmiştik. Anlattı zaten hikayeyi. Bu binanın hikayesi de var. Ancak ya dedi ki burada B Kafe olur mu dedi. O anda niye olmasın dedik. O anda başladı ve sonuçlandı. İşte bugün de açılışını yapıyoruz. Bunu yaparken özellikle hijyene ve e, kaliteye dikkat ediyoruz. Onun için yüzde ellisi, bakın bu mekanın yüzde ellisini kendi personelimiz yaptı arkadaşlar. Bakın dışarıya yaptırmadık. Yüzde ellisini kendi personelimiz yaptı. Onun için ben Burfaş yönetimine, başkanına ve genel müdürüne, arkadaşlarımıza, genel müdür yardımcılarına teşekkür ediyorum. Yoğun bir çabayla bu hale getirdiler. Zaten bir hafta sonra da kent lokantasında da bunu göreceksiniz. Bizim ekibimiz aynı zamanda dışarıya verildi. Kendimiz yapabiliyorsak kendimiz yapıyoruz onları. Onun da ürünleri işte birazdan göreceksiniz. Burada sizlerin beğenisine sunulmuş olacak. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Bursa gerçekten dünyanın en güzel kentlerinden bir tanesi. Denizi olan, havası ol, şey, e, ovası olan, dağı olan ve dağıyla denizi arasında kırk beş dakikalık mesafesi olan ender kentlerden, güzel kentlerden bir tanesi. Bursa'yı korumak, kollamak hepimizin sorumluluğu.